Merhaba futbol severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe'yi yine baştan kurduk. Bir önceki videoda Türk oyuncuların hepsini Fenerbahçe'ye getirmiştik. Başlarına da çoban olarak Lionel Messi'yi koymuştuk. Bir senenin sonunda kovulduk. Dördüncü bitirdik. Bir tek Avrupa Konfederasyon Ligi'nde final oynadı. Onun dışında hiçbir şey yoktu. Şimdi şöyle bir şey yaptım. Beni buna Fenerbahçe zorladı. Bu takım kupa alacak arkadaş. Bir kadro kurdum. Böyle. Kadroda potansiyel yetenek desen var. Gelecek vadeden desen var. Her şey var. Oyuncuları düzenlemek hiç uzun sürmedi. Hepsini full çektim çünkü. Şu şekilde göstereyim. Birebir 20, degaj 20, <laughs> elle kontrol 20, çalışkanlık 20. Yani anlayacağınız baştan aşağı 20. Bütün özellikleri bütün oyuncuların fullledim. Bütün oyuncuları ilk önce kovdum. Ardından bu oyuncuları tek tek kendim yarattım. Fazla bir şey koymadım. 3-4 orta saha koydum. 2-3 tane kanat koydum. 2 tane forvet, 2 tane kaleci, 4 tane defans. Bunda bir eksiklik yapmışım. Bu ilk denemeler olabilir. Onun dışındakiler full 20'de 20 ilerliyor. Şöyle göstereyim. Piyasa değerleri 29 milyonla 35 milyon euro arası. Siz düşünün daha gerisini. Evet, hem Türk'ün gücünü göstereceğiz, hem Fenerbahçe'yi kupayı aldıracağız bu sefer. Şimdi tarih 3 Temmuz 2023. Tatile çık. Şöyle tarihi biz seçelim. 2024 1 Temmuz. Hadi hep beraber gelin izleyelim. Bakalım Fenerbahçe bu oyuncularla beraber bu laneti üstünden atacak mı? Daha artık ne yapabilirim Fenerbahçe için? Bütün hepsi 19-20 yaşlarında gençler ve full artı full özellikteler yani. Daha artık ötesi olamaz. Ben ligi bırakın Avrupa'yı almasını falan bekliyorum. Hani gol rekorları, işte ne bileyim kupa rekorları vesaire. Yani her şeyi şu an Fenerbahçe'de görmek istiyorum bu özelliklerle. Bir bakalım bir sene sonra durumumuz ne olacak? Hadi öyleyse başlayalım.
Oyun severler, 1 Temmuz 2024'e geldik. Bakalım neler olmuş Fenerbahçe adına. Şöyle, ilk önce Süper Lig'e bir gidelim. Evet, sonunda beklenen yaşanmış ve Fenerbahçe artık 2023-2024 resmi olarak şampiyonu. Evet, bunu sonunda o oyuncularla başardık. Zaten o oyuncularla da olmasaydı ciddi anlamda salmayı falan düşünüyordum. 38 maçta 30 galibiyet, 7 beraberlik, 1 mağlubiyet almış. Onu da kimden almış? Beşiktaş'tan almış. 74 60 21 yemiş. Yani o kadroya rağmen Galatasaray'dan daha az gol atması. Hatta Galatasaray bile değil. Trabzonspor'dan da daha az gol atmış. Ama neyse, hedefimiz şampiyonluktu ve şampiyon olduk sonunda. Şöyle fikstürümüze bir girelim. Bir geçen sezona bakalım. Evet, Fenerbahçe Türkiye Kupası finalini kazanmış. Türkiye Kupası'nı da eklemiş bu arada ve finalde Iğdır'la karşılaşmış. 4-0 yenmiş. İyi. Süper Kupayı Galatasaray'a kaybetmiş.
Twente'ye ön elemede kaybetmiş. Konfederasyon Ligi'ni kafadan bitirmiş zaten. Ben daha fazlasını bekliyordum açıkçası. Şimdi şöyle bir geçmiş performanslara bakalım. 9 maça çıkmış, 5 gol yemiş. 7.6 ortalama tutturmuş. Evet, diğer kalecimize bakalım. 43 maça çıkıp 25 gol yemiş. 7.16 ortalama tutturmuş. Muharrem Şeker. Göktuğ Uzun. Piyasa değeri 47 milyonla 63 milyon euro arası. Şöyle bir bakalım. 38 maça çıkmış. 36'sı ilk 11, 5 gol 11 asist yapıp 7.31 ortalamayla oynamış. Evet. Beklerimizden beklenen performansı alıyoruz sanki. Yaman Özer. Tam tamına 49 maça çıkmış. Bunun 34'ü ilk 11, 2 gol 3 asist yapmış. 6.95 ortalamayla oynamış. Miraç Dağaltın. İzleniyormuş bu arada. Kim tarafından? Barcelona tarafından. Tabii şu özelliklere şaşırmıyoruz zaten de. 48 maça çıkmış. Bunun 46'sı ilk 11, 3 gol 4 asist yapmış. 7 nokta ortalama tutturmuş. Fırat Kula. Evet. 40 maça çıkmış. Bunun 16'sı ilk 11. 2 gol atmış, asist katkısı verememiş. 6.93 ortalama tutturmuş. Onur Çiçek. 50 maça çıkmış. 43'ü ilk 11, 7'si sonradan dahil olma. 6 gol 11 asist yapmış. 7.23 ortalama puan yakalamış. Devlet Yavuz. 43 maça çıkmış. 3 gol 1 asist yapmış. 7.4 ortalama puan yakalamış şu anda. Muharrem Alp. 44 maça çıkmış. Bunun 35'i ilk 11. 8 gol 7 asistle oynamış. 7.12 ortalama puan yakalamış. Deniz Emek. Şöyle bir bakalım. 42 maça çıkmış. Bunun 35'i ilk 11. 11 gol atmış. 6 asist yapmış. 7.20 ile oynamış. Can Altuntaş. Şöyle bir bakalım. 42 maça çıkmış. Bunun 41'i ilk 11. 11 gol 10 asist yapmış. 7.23 ortalama puan yakalamış şu anda.
Hemen şöyle bir diğerlerine bakalım. Ercan Sezer, Kanada geçtik. Ercan 37 maça çıkmış. Bunun 10'u ilk 11, 4 gol, 4 asist yapmış. 7.03 ortalama puan yakalamış. Emre Güzel 36 maça çıkmış, 10 gol, 11 asist yapmış. Bunun 29'unda ilk 11 oynamış bu arada. 7.27 ortalama puan yakalamış. Abdülkerim Hüseyinoğlu. Bayağı uzun bir isim. 41 maça çıkmış. 36'sı ilk 11. 10 gol, 5 asist, 7.05 ortalama puanı. Yani şöyle şu ana kadar hani beni of bu da neymiş dedirttirecek bir şey olmadı. Zaten bunların hepsinin potansiyellerini son seviyeye getirdik yani. Bu beklediğimiz bir şeydi yani. Suphi Şahan 38 maça çıkmış, 14 gol, 15 asist yapmış, 7.31 ortalama puanı. Evet, bu bir tık böyle bir aman aman dedirttirebilir. Çünkü iyi bir istatistik. Çift haneleri görmüş ikisinde de. Ataberk Ay şu anda teklif var. Paris'ten 7.25 milyon euro. Geçen sezon ne yapmış Ataberk bu arada? 39 maça çıkmış. 8'i ilk 11, 1 gol 1 asist, 6.74 ortalama puanla oynamış. Yani o kadar oyuncu içinden Ataberk'in istenmesi. Neyse devam edelim. Erdal Kesim. Bakalım forvetler nasıl katkılarda bulundu. 42 maçta 13 gol 8 asist yapmış. 21 gole direkt etki etmiş. 7.10 ortalama puanı. Gültekin Dinçer. Gültekin 41 maça çıkmış. Bunun 11'inde gol atmış, 1 asist yapmış. 26'sında ilk 11, 6.93. Evet, forvetler pek beklenildiği gibi değil. Galiba Fenerbahçe bu sefer de forvetlerden kaybetti sanırım. Taktik, ha evet, taktiği biz yapacağız. Çünkü tatile yolladık zaten. Evet, bakıldığında Fenerbahçe şampiyon oldu. Şu şekilde. Bu kadroyu biz kurduk. Pişman mıyım? Yani bu bariz bir hile. Şu özelliklere bir baksana. Yani bu kadroyla ben Avrupa'da başarı yakalamasını bekliyordum. Türkiye Kupası ve Süper Lig'i aldı. Ama sonunda artık Süper Lig'de bir kupa kazandı. Keşke son maç için bir bekleseydim. Son maçı ben oynatsaydım da kupa seremonisini görseydik. Neyse, gene de Fenerbahçe'ye artık kupayı kazandırdık. Bundan sonra farklı farklı serilerle karşınıza çıkacağız. E, Yani Fenerbahçe'ye aslında Avrupa'da bir şampiyonluk gösterebilirim. Bunun için ne yapabilirim? Uzun zamandır da aslında beklenen, aynı takımda oynaması beklenen Ronaldo Messi ikilemini falan yapabilirim. Onun dışında Portekizli oyuncular, Arjantinli oyuncular, Brezilyalı oyuncularla kurulu kadrolar yapabiliriz. Göreceğiz ilerleyen zamanlarda bakalım. Bunun hakkında birkaç fikrim var. Ama dediğim gibi Fenerbahçe şu anda şampiyon oldu. Çok şükür şu oyuncularla artık şampiyon oldu. Yani şu takımın başına Messi'yi getirdim, şampiyon olamamıştı. Çok şükür şampiyon oldu. Bunu dünya gözüyle oyunda gördük. İnşallah gerçeğinde de görürüz. Neyse arkadaşlar, buraya kadar eğer izlediyseniz ve beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.